Aa, Nisa seni burada bir sürpriz bekliyor kapımızın önünde, inanmıyorum.
Da.
Acaba ne?
Ay.
Hemen şekeri bırakıyorsun. Koş içeride açacağız. Bekle, kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, biz içeri girdik. Kargomuzu içeri aldık. Acaba Nisa'ya ne çıkacak?
Bebe Ela.
<laughs> Baby Alive. Evet, Nisa aslında sürprizi biliyormuş. Allah Allah. Nasıl açacağız acaba?
Bebe Ela.
Ah. Tamam dur Baby Alive.
İstedim. Ben Bebe Ela istedim.
Sen Baby Alive mı?
Ela bebe.
Cry Babies istemedi Baby Alive.
Güzel böyle de oluyor. Bana ne istedi?
Cicciobello da gelecek sonra Nisa'ya, biliyor musunuz? Şimdi Baby Alive geldi. <gasps> Nisa aç bakayım ne çıkacak.
Bebe
Dur bakalım, burayı da açalım.
Bebe Ela.
<gasps> Yaşasın.
Wow!
Kutusunda geldi.
Kaçırsa
Yaşasın. Bakalım bir.
aç.
Çok güzel bu.
Anne aç.
Tamam açıyoruz anneciğim, telaş yapma, bakın.
Kaçırsa.
Nisa bir gül bakayım onunla sen. Nisa gül be. Gül bir tane. Bana bak be. Kız bana bakıp gül.
Çıktım işte. Ondan çıktım.
Dedim ki kapak fotoğrafı yapayım dedim ama Nisa asla gülmüyor. Kız gül. <laughs> Açalım hadi.
Ondan çıktım işte.
Ondan evet. Baby Alive. Buradan açıyoruz. Gel bakalım.
Ela.
Tamam dur. Mutlu musun?
Mutluyum.
Her yerini çikolata yapmışsın, o ne olacak? Eve gelir gelmez çektiğimiz için arkadaşlar birazcık üstümüzü değiştirmedik değil mi aşkım?
Anne.
Ben bu paketi açayım hemen.
Düş.
Size hem video çekip hem paketi açamıyorum.
Ben açamıyorum.
Nisa açamıyor. Hemen dönüyoruz paketi açıp. Evet, Baby Alive'ımızı böyle açtık. Baby Alive bu yaz eğlencesiydi sanırım ismi değil mi anneciğim? Aha gözlüğü de var. Nisa her şeyi var.
Görüşürüz.
Evet, dondurma kalıbı burada.
Yemiş.
Bunu öylesine koymuşlar galiba.
Şeker.
Tamam, hepsini çıkartıyoruz şimdi.
Kar.
Bir saniye kutumuzu açalım ama.
Kutumuzu açalım.
Mutlu oldun mu peki?
Mutlu oldum.
Çok mu?
Çok oldu mutlu.
Evet, yaşasın.
O hasta olan.
Keşke. Hasta olandan değil, hasta olan da var. E, hasta olanı da alacağız. Onu Cicciobello istiyordun değil mi?
Küçük.
Evet, biz hepsini.
O kıya bebişti.
Baby Alive bu. Cry Babies istemedin.
Bebe Ela.
Baby Alive istedin.
Bebe Ela istedim.
Tamam.
Onu açtık.
Baby Alive'ımızı çıkarttık. Çok güzel değil mi? Mama mı yiyecek bu?
O yemek.
<gasps> Bir de sanırım tuvaletinde yapacak Nisa. İnanmıyorum.
Anne, onu açar
Hı. Hepsini açıyoruz şimdi teker teker. Hepsini açıyoruz bebiş. Ters çevirdim.
mısın ben?
Kaldır bakayım hepsi çıkacak mı? Bütün hepsinin parçalarını kestim Nisa'ya şey yapmadan. Yaşasın, bebeğimiz çıktı.
Dondum.
Gözlükleri de çıktı. Mor gözlükleri var. Aa, dondurması da buradaymış.
Dondurması bu.
Nisa tarağı da varmış, gördün mü?
Peki bunu gördün mü?
O dondurması.
Bununla mama yedireceğim biliyor musun Baby Alive'ına? Şöyle hım yapacak hemen. <laughs> Buna bakalım. Dur mamalarını da çıkartalım. Tara. Bakacaksın aşkım.
Anne bakacağım.
Baby Alive kakasını yapınca biz altına alacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Anne açar mısın?
Açacağım, göstereceğim arkadaşlarına. Bakın.
Hamur kadar.
Burayı açacağız ve kakası, tuvaleti böyle olacak.
Hamur kadar.
Nisa altına alacak Baby Alive'ın.
Anne.
Ne oldu annem? Bir daha mı açacaksın?
Açma.
Aç bakayım.
Bir daha ben açtım.
Açabilecek mi?
Açamadım.
Ben açtım.
Sen nasıl?
Evet, böyle mamalar gelecek.
Kaçıncı kadar?
Sonra açacağız. Yaz eğlencesi olduğu için böyle bir parayosu varmış. Ağzına bakın, hemen yemekler böyle gidecek.
Anne.
Nisa sanırım yemek vermek için sabırsızlanıyor arkadaşlar.
Anne açabilir misin?
O zaman biz şimdi Baby Alive'ımıza bir alışalım.
Anne aç.
<laughs> Öyle değil anne. Mamayı yedireceğiz.
Anne açsın.
Buradan çıkacak. <laughs> Dur.
Anne.
Kızım mamayı vereceksin önce.
Anne. O hamur.
Bak dondurma kalıbı da varmış. Bu dondurma kalıbını da açalım.
Yemek.
Dondurma yaparız Baby Alive'a. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi sen kanalımıza abone olmayı unutmayın da biz bir sonraki videomuzda tekrar Baby Alive'a yemek yedireceğiz.
Karabı. Anne dondurma yapacağım.
Tamam mı?
Anne açsana.
Açacağım açacağım, bir görüşürüz yap arkadaşlarına.
Görüşürüz.
<laughs> Akşam olduğu için flash açık çekiyoruz değil mi?
Anne ben açıyorum. Biraz çıkıyor.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Anne açıyorum.
Evet, biz Baby Alive'a yemek yedireceğiz. Bir sonraki videomuzda onu da görürüz.
Dondurma.
Hoşça kalın.